Başkanı Hollande Paris'te düzenlenecek yürüyüşe Türkiye'den de destek istedi. Başbakan o isteği geri çevirmedi. Fransız halkına destek bizzat Paris'teki yürüyüşte en güçlü şekilde dillendirilecek.
Başbakanımız Ahmet Davutoğlu.
Başbakan Ahmet Davutoğlu'nun pazar günü programında Antalya ve Isparta il kongreleri vardı. O programlar Paris ziyareti nedeniyle iptal edildi. Fransa'daki yürüyüşün ardından da adres Almanya olacak. O ziyarette oldukça kritik. Şansölye Angela Merkel'le bir araya gelecek Başbakan Davutoğlu masaya İslamofobi dosyasıyla oturacak. Özellikle Fransa'da yaşananlar İslamofobi konusunda da tedirginliği artırdı. Başbakan Merkel'den somut adım isteyecek.
Ve şiddetin tümüyle terk edilmesi perspektifi.
Kaynaklar Davutoğlu'nun başta Pegida olmak üzere İslamofobiyi körükleyen örgütlere karşı uyaracağını belirtiyor. Diğer gündem maddeleri ise Suriye ve Irak'taki gelişmeler, Türkiye'nin Avrupa Birliği müzakere süreci, terörizmle mücadele, Kıbrıs ve Almanya'daki Türk vatandaşlarının durumu olacak. Kritik başlıklardan biri de IŞİD. IŞİD'le mücadele konusunda Türkiye'nin gerek koalisyona verdiği destek gerekse sınır kontrolü açısından üzerine düşeni yaptığı anımsatılacak. Başbakanın bir kez daha uçuşa yasak bölge konusunu gündeme taşıyacağı belirtiliyor. Ve Almanya'da yaşayan Türk vatandaşları sivil toplum kuruluşlarıyla bir araya gelecek Başbakan. Bu kez destek mesajlarının yanı sıra uyarılar da var. Davutoğlu'nun radikal çevrelerden uzak durun, hukuksal çerçeveden ayrılmayın mesajı vermesi bekleniyor.
Paris'teki çifte rehine krizi hem Fransız hem de diğer ülkelerin basınında geniş yer buldu. O manşetlere ve Fransa'daki eylemlere bakacağız şimdi.
Kaos günleri. Fransız Liberasyon gazetesi Fransa'da yaşanan dergi baskınını ve çifte rehine krizini bu manşetle anlattı. Gazete eşi görülmemiş şiddet 3 gün sonra sona erdi sözlerine yer verdi.
L'assaut final est donné, longuement nourri à l'arme automatique.
Hem Fransız hem de dünya basınının gözü günlerdir Paris'teydi. Manşetler kentteki dehşet günlerine ayrılmıştı.
Un policier blessé.
Le Monde gazetesi yaşananları diğer Fransız basın kuruluşları gibi ana sayfasına taşıdı. Haberi Kuvaşi kardeşlerin çılgın katliamı manşetiyle verdi. Operasyon diğer ülkelerde de gündemin ilk sırasındaydı. Alman Bild gazetesi web sitesinde olayı rehine terörü manşetiyle verdi. Sonunda saatler süren ölüm korkusu sona erdi dedi.
Au fond du magasin.
İngiltere'de The Guardian birinci sayfasını tamamen Paris'teki terör saldırılarına ayırdı. Haberi kanlı son başlığıyla verdi. Independent'ta Guardian'a benzer bir manşet attı. Paris saldırılarında kanlı son dedi. Amerikalı The New York Times gazetesi ise baskın sonucu 3 saldırgan öldürüldü manşetini kullandı.
Saldırılar dünyadan büyük tepki çekti. En çok da Müslüman dünyasından. Arap Birliği Başkanı Nebil El Arabi Kahire'deki Fransız Büyükelçiliğine gitti. Charlie Hebdo kurbanları için konulan taziye defterini imzaladı. Hizbullah lideri Hasan Nasrallah saldırıları kınayanlardandı.
Bu devirde bazı terörist gruplar İslam bayrağı ve peygamberin adı altında kendi tiksindirici, dehşet verici ve insanlık dışı uygulamalarını gerçekleştiriyorlar. İslam dini ve peygamberine peygamber düşmanlarından daha ağır hakaret ediyorlar.
Balkanlardaki Müslümanların kanaat önderleri de saldırıya tepkiliydi. Yazılı açıklama yapıldı. Hangi dine mensup olursa olsun herkesin aşırılık ve şiddetten kaçınması gerekir denildi. Almanya'nın başkenti Berlin'de de cuma namazında hem Almanca hem de Türkçe okunan hutbede saldırı şiddetle kınandı.
Diensten sich
Almanya Başbakanı Angela Merkel Fransa'nın yanındayız mesajı verdi.
und deutlich gemacht, dass das, was in Frankreich geschehen ist, dieser barbarische, terroristische
Diğer yandan Paris'te anmalar sürüyor. Saldırıların olduğu Charlie Hebdo binasına gidenler binanın önüne düşünce özgürlüğünü simgeleyen kalemler bıraktı.
Fransa'da yaşananların etkilerini aktardık. Şimdi yurda dönelim, önemli başlıkları aktaralım. 4 eski bakanla ilgili soruşturma komisyonu.